Herkese merhaba arkadaşlar, kanala hoş geldiniz. Tolga ben. T C L C yedi yüz serisinin servis menüsüne nasıl girilir onu göstermeye çalışacağım. Ee, genelde izleyicilerimiz videoda hemen ilk gördüklerini yapıp sonuna kadar seyretmedikleri için bu uyarı yapmak zorundayım. Ee, bu işlem tehlikeli bir işlem. Neden? Çünkü televizyonun hani bilgisayarlarda BIOS ya da setup'ı gibi düşünebilirsiniz. Ee, normal kullanıcının erişememesi gereken yerlere erişeceksiniz. Ee, burada kesinlikle bu menüye girdiğiniz zaman herhangi bir ayarı, e, herhangi bir şeyi değiştirmeyin. Çünkü kalıcı olarak televizyonunuzda bazı özelliklerin gitmesine sebep olabilirsiniz. Şimdi diyeceksin niye gösteriyorsun? Burada panel bilgileri, versiyon bilgileri, hani normalde standartta göremeyeceğimiz şeyler olduğu için hani merak eden arkadaşlara, yani uzmanlar girsin diyebiliriz. Nasıl yapacağız? Ee, kumandamızın şuradaki ayar tuşuna basıyoruz. Bu herhangi bir yerde olabilir, kanalda olabilir, herhangi bir girişte olabilir. Hemen resim kısmı geliyor. OK tuşuyla, ortadaki OK tuşuyla işlemleri yapacağız. Resime giriş yapıyoruz. Gelişmiş ayarlara OK tuşuyla giriş yapıyoruz. Buradan parlaklık ayarına geliyoruz. Bakın şu sekmeyi görüyor musunuz? Bunu kontrast üzerine getiriyoruz. bin dokuz yüz elli yaptığımız zaman servis menüsü karşımıza geliyor arkadaşlar. Bu C yedi yüz yirmi beş serisinin işte bendeki, e, görüyorsunuz elli C yedi yüz yirmi beş paneli Ceyhan One beş yüz U iki olarak, e, geçiyor. Bu arada, e, bu C V beş yüz U ikinin sanırım üç farklı versiyonu var. Hangi versiyonu olduğunu ben burada göremedim. Bilen arkadaşlar lütfen yorumlara yazsınlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.